20 Şubat 2022 Sibel Eraslan, Star Gazetesi. 28 Şubat'ı hazırlayan süreçte neler yaşandı? 28 Şubat 1997'de açıklanan ve 1000 yıl süreceği söylenen postmodern darbenin küresel ve ulusal hazırlayıcılarını bir arada okuyabilmek bize yeni ibretler kazandıracağı için hatırlamak zorundayız. Geleceğe dair bilincin apaçık olabilmesi için unutmamak. 28 Şubat'ı hazırlayan en önemli küresel koşullar, Sovyetlerin dağılıp dünyanın tek kutuplu bir hale dönüşmesi ve ABD'nin kızıl kuşak karşıtlığından yeşil kuşak karşıtlığına, dolayısıyla İslami göstergeleri, temsilleri, kimlikleri hedef almasıyla olgunlaşmıştır. Ardından Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Turan Dursun, Bahriye Üçok gibi isimlere yönelik suikastlar, 1993'te 3 gün arayla yaşanan Sivas ve Başbağlar katliamlarıyla toplum laik-antilaik kamplaşmasına itilmekteydi. Yine 1993-1995 yılları arasında Orgeneral Eşref Bitlis, Diyarbakır Jandarma Komutanı Bahtiyar Aydın, Mardin Jandarma Alay Komutanı Rıdvan Özden şüpheli suikastlar sonucu yaşamlarını yitirmişti. İstanbul'da Gazi Mahallesi'nde başlayan olaylarda Türkiye'deki fay hatlarının üzerinden geçiyordu. Buradaki olayların Alevi-Sünni çatışmasını kurmaya yönelik başlatıldığı, daha sonra öldürülen vatandaşların otopsilerinde çıkan kurşunların kimliği açıkça ele veriyordu. 28 Şubat darbesine giden yolda en önemli virajlardan birisi, Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın görev süresinin bitmesine 3 yıl kala şüpheli bir şekilde ölümüdür. Bazı değerlendirmelerde Turgut Özal'ın ölümünden kısa bir süre önce 20 Mart 1993 gerçekleştirilen PKK ile ateşkes ilanı Özal'ın ortadan kaldırılma sebeplerinden biri olarak gösterilmektedir. Turgut Özal 5 ülkeyi kapsayan 12 günlük Türkistan gezisinden döndükten sonra 17 Nisan 1993 tarihinde vefat etmiştir. Çocukları dahil olayı şüpheli bulmaktadır. Turgut Özal'ın yasakçılığa her daim karşı çıkmış, demokrat, milli ve manevi değerlere sahip çıkan tavrı, onun Türkiye modernleşmesini rijit ve cebri yollarla kurmayı siyaset edinmişlerce her zaman gerici nitelikte bulunmasına sebep olmuştur. Ardından Cumhurbaşkanı olan Demirel ise 28 Şubat darbesinin mühim aktörlerinden olacaktır. 28 Şubat'ı hazırlayan süreçler hatırlanırken Batı Çalışma Grubu da asla unutulmayacak oluşumlardandır. Hemen herkesin fişlendiği günlük yaşamdan eğitim ve çalışma hayatına, sosyal faaliyetlerden aile yapısına, eğilimlere kadar her konu mahremiyetler hiçe sayılarak tek tek takip edilmiş, andıçlar hazırlanmıştır. Ve Refah Partisi, 28 Şubat darbesinin odağındaki, hedef tahtasındaki siyasi yapı olarak 1994 yerel seçimlerindeki başarısından sonra 24 Aralık 1995 genel seçimlerinde de birinci olması, toplumun belli kesimlerinde, özellikle orduda, medyada, sermaye çevrelerinde büyük bir rahatsızlık yaratmıştır. Üstelik bu rahatsızlıklarını gizlemek şöyle dursun, her fırsatta dillendirmişlerdir.
1996 yılı İsrail'le anlaşmalar yılı olmuştur. İlk olarak 1996 yılı Şubat'ında Tel Aviv'de Çevik Bir'le İsrail Savunma Bakanı arasında askeri eğitim ve işbirliği anlaşması imzalandı. Daha sonra serbest ticaret anlaşması, ekonomik, teknik, bilimsel işbirliği anlaşmaları gibi başka anlaşmalar da yapılmıştır. 28 Haziran 1996'da Refah Yol Hükümeti kurulmuştur. Bu hükümeti düşürmek için ellerinden gelen her numarayı sergileyerek demokrasinin getirdiği sonuca bir türlü katlanamayan, sandığı ve milli iradeyi bir türlü hazmedemeyen çevreler tüm güçlerini bu hükümetin yıkılmasına kanalize etmişlerdir. Bu arada Susurluk kazası ve Kalkancı Müslim Gündüz vakalarıyla toplumsal tansiyon iyice gerilmekte ve darbenin koşulları olgunlaştırılmaktaydı. 23-24 Ocak 1997'de Gölcük'te 12 generalin katıldığı harp oyunlarının gözden geçirildiği söylenen zirve medyada geniş yer tutmuştur. Nitekim Gölcük Donanma Komutanı Salim Dervişoğlu 13 Ocak 2001 günü Kanal 6 televizyonunda Ceviz Kabuğu adlı programda Gölcük Donanma Komutanlığı'nda yapılan seminerde ülkedeki laiklik ihlali konusunda herkesin kendi müşahedelerini söylediğini, katılanların fikir ve görüşlerinin alındığını, katılanların hepsinin aynı teşhis üzerinde birleştiklerini, 28 Şubat kararlarının merkezinin Gölcük'te yapılan seminer ve toplantı olduğunu söylemiştir. 30 Ocak 1997'de Sincan'daki Kudüs Gecesi ise 28 Şubat darbesinin düğmesine basılmasının nedeni olmuştur. Ardından 4 Şubat 1997 günü Sincan sokaklarında tanklar yürütülmüştür. Dönemin komutanlarından Çevik Bir bu duruma demokrasiye balans ayarı demiştir. 28 Şubat 1997 tarihli Milli Güvenlik Kurulu toplantısında hükümete dayatılan 18 maddelik kararlar incelendiğinde bu metnin tamamen hükümetin icra yetkisini sınırlandırmayı, hatta ortadan kaldırmayı amaçladığını, ordunun icra yetkisine el koyduğunu göstermektedir. 28 Şubat'ta neler yaşandığını bir kere daha hatırlamamıza destek olan tüm hukukçu arkadaşlarıma teşekkürü bir borç bilirim.